Tarih yirmi dört Kasım iki bin yirmi iki. Borsada günlük görünüm. Borsada güçlenenler ve zayıflayanlar. Hacim yüz altmış beş milyar Türk Lirası. Hacimde ilk sırada Türk Hava Yolları var. Yabancı payı yirmi dokuz virgül kırk dokuz. Bu değerlendirme Zeynep Aktaş tarafından hazırlanmış olup, seslendirmede yapay zeka altyapısı kullanılmıştır. Bu çalışma içeriği bilgi amaçlıdır. Konu başlığımız, borsada güçlenenler ve zayıflayanlar. Borsada geride kalan sektörlerden maden sektörü ve iletişim sektörü hareketlenirken bankalar ve kimya sektörü geriledi. Borsada genel görünüme baktığımızda hareket nerede? Neler öne çıkıyor görelim. Kapanışla başlayalım. Günlük kapanış dört bin sekiz yüz elli sekiz. Endeks yüzde sıfır virgül sıfır sekiz yükseldi. Peki sekiz günlük ortalamaya göre durum nasıl? Endeks sekiz günlük ortalamasının üzerinde. Yükselen trend korunuyor. İlk destek ve ilk direnç noktalarında dört bin yedi yüz seksen sekiz ve dört bin dokuz yüz otuz üç seviyesine dikkat etmekte fayda var. Endeks yeniden ortalamalarda dengelenmeyi deneyebilir. Şimdi öne çıkan şirketlere bakalım. Borsada piyasa değeri en yüksek hisseler, Sasa Polyester, Koç Holding, Ford Otosan, Türk Hava Yolları, Enka oldu. Piyasa değeri en yüksek şirket Sasa. Şirketin piyasa değeri üç yüz yirmi bir milyar lira. Firma için basit bir göstergeye bakalım. Sasa'nın son işlem hacmi bir milyar Türk lirası. Bu hacim son bir ay günlük ortalama hacmi olan iki virgül dört milyar liranın altında. Hacim hisseye olan ilginin göstergesidir. Hissedeki hacmin gelişim seyrini takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi en fazla kazandıranlara bakalım. En fazla kazandıran beş hisse arasında İpek Doğal Enerji, Koza Altın, Aydem Enerji, Koza Madencilik, Türk Telekom var. Peki endekse pozitif katkı sağlayan hisseler hangileri? Turkcell, Koza Altın, Aselsan, Enka İnşaat, Gübre Fabrikaları, Bim Mağazalar, Türk Telekom endekse pozitif katkı sağlayan hisseler. Borsada toplam hacim yüz altmış beş virgül bir milyar lira. En fazla işlem gören beş hissenin hacimdeki payı ise yüzde yirmi iki virgül dört oldu. Günlük olarak işlem hacmi en yüksek hisseler, Türk Hava Yolları, Ereğli Demir Çelik, Aselsan, Kardemir, D, Emlak Konut G M E O hisseleri. Borsada toplam açığa satış yirmi dört virgül üç milyar lira. Açığa satışların borsadaki toplam hacme oranı ise yüzde on dört virgül yedi oldu. En fazla açığa satışın gerçekleştiği hisseler, Türk Hava Yolları, Ereğli Demir Çelik, Aselsan, Kardemir, D oldu. Son olarak borsa yüzde hem işlem adedi hem de fiyatı artan hisselere bakalım. Öne çıkan şirketler şöyle: İpek Doğal Enerji, Aydem Enerji, Koza Madencilik, Tukaş, Vestel.